Hem nüfus artışı hem sanayideki gelişmeler enerjiye ihtiyacı daha da arttırıyor.
Tabii ülkemizde e, bu enerjiyi tedarik etmekte hep fosil yakıtlar kullanılmakta. E, tabii e, fosil yakıtlar açısından da ülkemiz e, zengin bir ülke değil maalesef. Tabii enerjinin üretiminde de hal böyle olunca yüzde yetmiş iki oranı dışa bağımlılığımız söz konusu. Enerji e, bağımsızlığının ortaya çıkabilmesi için de e, yeni, yenilenebilir enerji kaynaklarına mutlaka ve mutlaka yönelmemiz gerekmekte.
Yenilenebilir enerji kaynaklarının başındaysa güneş geliyor.
Amerika, Çin ve Japonya'dan sonra dördüncü büyük enerji potansiyeline sahip, güneş enerjisi enerji potansiyeline sahip bir ülkemiz.
Antalya'da neredeyse yılın tüm günlerinde güneş kendini gösteriyor ancak güneş enerjisinden ne yazık ki tam anlamıyla faydalanamıyoruz.
Bugün teknolojinin gelişmesiyle birlikte yüz elli watt pik ile üç yüz yetmiş beş watt pik arasında paneller söz konusu. Ortalamada iki yüz kırk beş watt piklik bir güneş paneli seçtiğimizde ve dairenin de bir kurulu gücüne bakıldığında aşağı yukarı on iki tane panelle çok rahat bir dairenin güneşten enerjisini sağlanabiliyor.
Elektrik Mühendisleri Odası da güneş enerjisinden faydalanan kurumların başında geliyor. O da çatıya kurdurduğu bu sistem sayesinde enerjisini ücretsiz olarak karşılıyor.
Tabii bunun yasal prosedürleri var, izinler var. Bu izinleri aldıktan sonra gerek kamu binaları gerekse vatandaşlar e, güneşten enerjilerini üretebilirler.
Elektrik Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkan Yardımcısı Şaban Tat, enerjiye ödenen paranın yüksek olması nedeniyle tüketicinin güneş enerji panellerine yöneldiğini söylüyor.
Başvurular tabii bununla ilgili teknolojinin gelişmesiyle birlikte her geçen gün giderek artmakta. Tabii e, güneşten enerji üretimi daha çok böyle enerjinin ulaşamadığı, daha çok böyle e, Antalya bölgesinde yazlık yaylalar kısmında güneşten enerjisini üretip depolama mantığıyla akşam da o enerjiyi e, depoladığı pillerden tekrardan geriye e, tüketerekten kullanım giderek artmakta.